Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Palio, Siena, e, Albea gibi Fiat grubu araçların e, şu ön göğüs nasıl sökülür e, onu incelemeye çalışacağız. Sıcaklık ayarı ve yönlendirme ayarının butonlarından şöyle tutuyoruz. Hafif böyle sallayıp şuraya alıyoruz. Bunun cıvatası yok. Şu üst göğüs buradan iki cıvatayla e, tutturuluyor. Hatta onu şöyle yapalım. Bu üst kısım e, şuradan iki cıvatayla tutturulmuş. Genelde tabi bunların ayakları falan kırık olur. E, daha önceden tamir görmüştür. Bilmeyen kişiler açarken kolayca bunu kırabilir, dikkat edelim. Bu iki cıvatayı söktükten sonra e, şu üst kısmı alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu üst kısmı alacağız. Evet, gördüğünüz gibi çok zorlamadan hafif sallayıp bunu buradan şöyle çekiyoruz. Zaten tırnakları var. Evet, bu ön göğüsü çıkarttık. Evet, şunlara dikkat edelim. Bunlar işte varsa klima, dörtlü, diğer e, cam ısıtıcısı vesaire kabloları, bunlar soketli. Bunları buradan e, rahat rahat çıkartabiliyoruz. Şu parçaya dikkat edelim arkadaşlar. E, havalandırmayla şöyle şu parçanın arasında e, geçişi sağlayan bir parça. Adaptör tarzı diyebiliriz. Bu parça buradan kolaylıkla çıkıyor. Bunun tersi düzü, tersi yönü var arkadaşlar. İki tarafı aynı değil. Ters takarsak e, sıcak soğuk e, gelmeyebilir. Bu parça yıllar içinde bozulduğu için e, genelde değiştirilmiş olarak görürsünüz. Orijinaline benzer ama orijinal değil. Yalnız bu parçalar gelirken hepsinde klimalı e, araçlara uygun olarak gelir. Benim aracımda klima yok. E, şu klima butonu var. Doğal olarak klima olmadığı için çalışmıyor. Ee, burada da şöyle bir yanılgı olmasın. Araç klimalı diye satı, aracı klimalı diye satın alırsınız ama klima yoktur. Sadece şundan sebep buna dikkat edin arkadaşlar.
En azından e, ya bilen birisine götürün veya e, şunu yapın. E, kaputu açın, bakın klimanın e, tertibatı var mı? Yani şu yalan söylenebilir ya, klimanın gazı yok, İşte klimanın motorunun kayışı yok vesaire yalanlarla klimasız aracı klimalı gibi almayın arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edin. Ben herhangi bir problem yaşanmasın, kimse kimseyi kandırmasın diye en azından ben sattıktan sonra şunun klima işaretini sileceğim. Ee, bunun ışığının da telini keseceğim. Ee, boşa düşecek. Ee, kandırılmayın. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu parça ayrıca orijinal olmadığı için şu e, butonlar tam yerine oturmaz. E, dokunan yer mesela benimkinde var. E, dokunan yerleri hafiften törpüleyin. Çok küçük e, bir şekilde. Bu yerine otursun, bu takılı kalmasın bunlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Evet, parçamızı boyadık. Gördüğünüz gibi. Şu parça artık e, kimse bu aracı klimalı diye satamayacak. E, siz de e, araç satıp alırken, satarken alırken dikkat edelim arkadaşlar bu konuya. Dediğimiz gibi bunu e, piyasadan bulabiliyoruz. Çok rahatlıkla. Kolay bozulabilen bir parça. Şimdi parçalarımızı montajlayıp yerine bağlayalım. Parçalarımızı montajladık birbirine. Görüyorsunuz arkada dört tane e, cıvatamız var. Aslında dörtten de fazladır da ben çok emin değilim. dört tane taktım, yeterli oluyor. Şimdi soketlerini bağlayıp, soketleri zaten karıştırma ihtimaliniz yok. Sadece kopartmayalım e, çekiştirirken. Çünkü soketlerin üzerinde de kilitler var. Yanlarından, kenarlarından neyse bastırıp soketleri alabiliriz. Yine şu alt kısmı da arkadaşlar. Şuradan iki üstten sökmüştük zaten cıvatalarını. Alttan da iki tane daha cıvata sökerek şu bölümü komple alabiliriz. Buradan şöyle görebiliyor musunuz? Evet. Şu benim için bir problem olmuştu. Şu mavi kablo e, sıcak soğuk musluğunu açıp kapatan. Şurada görebiliyor musunuz? Bakalım. Evet, şurada görebiliyorsunuz. Alttan buradan erişim var. Zor bir erişim ama bazı araçlarda daha da zor. Bu sıcak soğuk musluğu orijinalini bulmanız pek mümkün değil. Orijinalleri bozulursa e, dikkat edin, iyi bir marka alın. Sebebi ise arkadaşlar, E, ben değiştirmiştim. E, yüksek rakımlara çıktığımızda basınç arttığı için doğal olarak kışın e, kullandık. Hem kış olması sebebiyle e, hem de yüksek rakımlara çıktığımızda basınç e, arttığı için şu patlamıştı. E, bu doğal olarak bu patlayınca motor suyunu içeri veriyor. Yine aklıma gelmişken bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Şu e, kül tablası. Bu kül tablasını çıkartmak için e, çok fazla zorlamayın. E, basit bir yöntem kullanmışlar. Şu içini gördüğünüz gibi basitçe çekiyorsunuz, geliyor. Kemere koyduk. Göstermeye çalışacağım. Muhtemelen görüyorsunuz. Bir, iki tane e, vidası var içinde. Onları söktüğünüzde alabilirsiniz. Tabii şurada da iki tane var. Yani içine iki tane gizli vida koymuşlar. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Gereksiz yere parçayı kırmayın. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi basitçe yerine oturdu. Basitçe çıktı. Bu şekilde dikkat edelim. Şimdi soketlerimizi bağladık. Parçalarımızı montajı şu adaptörü yerine bağladık. Dikkatlice. Bundan sonra şu karşı taraftaki lastik sünger de yerinde. Bunu dikkatlice yerine bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu bölümün montajını yaptık. Şuradaki iki tane vidamızı bağlayacağız. Sonra alt kısmı montajına devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu alt kısmı montajlarken önce şu yönlendiricileri takabiliriz. Bunlar bağımsız çalışabiliyor. Bu kapağımızı da getirip şu yönlendiricilerin üstüne şu şekilde bağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi hafiften bastırıyoruz. Tamam. Aracımızı toplamış olduk.